Yıldız Çağrı Merkezi tersine göç hikayelerini sunar.
Almanya'da Delmenhorst şehrinde, Bremen'e yakın bir yer. 10 kilometre civarında bir mesafe var. Delmenhorst şehrinde doğdum 1970 yılında. 14 yaşına kadar Almanya'da bulundum. Orada okudum. Realschule'ye kadar. Realschule 7. sınıftan bitirdikten sonra okul hayatımda başarılıydım. Türkiye'ye dönmek durumunda kaldık.
Kaç yaşındaydın?
14 yaşındaydım. 14 yaşında. Hatta geldiğim seneyi de hatırlıyorum. 1984'ün Haziran ayında, 4 Haziran. Galiba Salı gününe mi denk geliyor tam hatırlamıyorum. Hafta ortası bir gündü.
Saat var mı abi?
Saat geceleğindi.
<laughs> Gece.
Geceleyin gece saat 1-2 civarı döndük.
Bu senin için çok mu önemli yani, bu kadar aklında tuttun yok?
Kaldı. Çünkü benim dönüm noktamdı. Hayatımda çok büyük bir dönüm noktası. Bunu daha sonra tabii fark ettim. Bu kadar büyük bir dönüm noktası olacağını. Çocukken bunu fark edemiyorsun. Çünkü biz her sene izne, yaz döneminde bir aylık izne geliyor. 4 haftalık, 5 haftalık. Genelde öyle Almanya'da çalışanlar Türkiye'ye izne yazın gelirler. Biz de 5 hafta, bir sene uçakla geliyorsak bir sene arabayla geliyorduk. Ve o bir ay bize çok keyifli geçiyordu. Yani o bir ay içinde 5-6 kere güneş plajına giderdik, denize giderdik. Ondan sonra Yeşilköy'de Roma dondurmacısı vardı. O da dondurma yerdik. Çakıl Gazinosu'na, Yeni Kapı'da kazino vardı. Kazinoya giderdik en az 2-3 kere. Yani çok renkli ve dolu geçerdi. Hani hep öyle geçecekmiş gibi <laughs> canlandırdım. Çünkü çocuk olduğun için öyle düşünüyorsun. Ve ailemde de büyük bir Türkiye hasreti vardı. Aileye karşı bir özlem vardı. 84'te de Almanya'da böyle bir imkan sağladılar. Yani dönenlere bir belli bir rakamda bir şey verdiler.
10.000 mark galiba.
Aslında çok büyük bir rakamda değil ama öyle bir imkan sağladılar. Ondan da faydalanmak istedi ailem. Yani bizim geri dönüş şeyimiz orada başladı. Aslında babam pek dönmek istemiyordu. Daha çok annem ısrarcı oldu.
Yani sen ailecek döndünüz birlikte.
Ailecek biz geri döndük. Ben de karar verme pozisyonunda değildim. Çünkü 14 yaşında olduğum için ben de dönmek zorunda kaldım.
Tabii.
Ve döndüğüm ilk gün, hatta ayak bastığım ilk anda biz ne yaptık, ne oluyor gibisinden geldi bana. Hatta şöyle diyeyim, ailem benden 2 ay sonra geldi. Ben Haziran ayında döndüm. Haziran'da dönüş yaptım. 2 ay çünkü o arada Alman Lisesi sınavları vardı. Alman Lisesi sınavlarına girdim.
Kazandın mı?
Kazanamadım. Hatta şöyle diyeyim, benim çok başarılı geçti. Ben çok büyük beklentim vardı. Alman Lisesi benden kesin kazandım çünkü çok iyi geçti. Her şeyi de yaptım. Fakat sonuçlara bakmaya gittiğim gün oradan birisi bana dedi ki torpilin var mı dedi. Torpil kelimesini bilmiyorum. Ne demek olduğunu da bilmiyorum. Torpil dedim. Ne demek oluyor torpil dedim. Dedi bir yakının bir şeyin var mı? Yani bir şey araya birini koydun mu? Ben dedim niye koymaya gerek var mı ki? Sınavın iyi geçmesi yeterli değil mi dedim. Yo öyle bir şey dedi gerek yok. İlk önce de tanıdığın olacak dedi. Ama dedim sınava girdik. Baktım ki sınavda ismim geçmiyor. Dedim ilk orada yani Türkiye'de ilk şeyim benim orada ilk şeyim çark etti.
Kazıyet. <laughs>
Yani dedim ben nereye geldim?
Yandık dedin.
Yandık dedim çünkü torpilin ne olduğunu daha 14 yaşında öğrenmiş oldum.
Vitamin B'yi duymuş muydun Almanya'da?
Vitamin B
Almanlar torpilet vitamin B diyor da.
ben yok duymadım.
O...
Yani ilk torpil kelimesini orada öğrendim. Daha sonra işte burada şöyle bir avantajım oldu. Ortaokuldan başladım. Orta 3'ten başladım. Denklik belgesini direkt alabildim. Çünkü Realschule'ye gittiğim için o denklik birebir veriyorlardı. Ama Hauptschule'ye gitmiş olsam veyahut da daha alt şeyde Sonderschule var. Hauptschule.
Tabii.
Hauptschule'ye gidenler bir sınıf geriden başlıyor. Benim öyle bir avantajım vardı. Denklik belgesini aldım. Sultanahmet'ten almıştım. Direkt orta 3'ten başlayabildim. Okulda da fena değildim. İlk dönem fena değildim derken aslında iyi değildim. Çünkü Türkçem tabii biraz zayıf kalıyordu. İlk kompozisyon verdiler Türkçeden. Kompozisyon ne olduğunu bilmiyorum. Atatürk'le ilgili bir şeydi, onu hatırlıyorum. Ben de 2 satır bir şey yazdım. Kompozisyon ne olduğunu.
Ondan sonra hoca bizim ailemi çağırdı. Geldiler. Dediler Türkçesi şey değil, yeterli değil. İlk dönem 5 tane zayıfla geldim. İlk dönem ki Almanya'da gayet başarılıydım okul hayatım. Fakat ikinci dönem bir azimle hırs yaptım. Teşekkür aldım.
Vay.
Zayıfların hepsini kapattım.
Hangi okuldu?
Şekerevler Ortaokulu'ydu o zaman, ortaokulu şeyde Bakırköy'de.
Ha, okey. Yani ana dili Almanca olan bir okula gidemedin.
Gidemedim. Şeyde Almancaydı. Almanca sınıfıydı. Almanya'da 30 kişilik bir sınıfta okuyordum.
Ha, okey.
30 kişilik sınıftaydım. Çok rahattık. Böyle dörtgen bir şekildeydi. Herkes herkesi görüyor. Rahat oturuyor. Buraya bir geldim. 84 kişi var sınıfta.
Türkiye'ye hoş geldin.
80 ve sırada 3 kişi oturuyoruz. Yazarken bu şekilde şöyle yazıyoruz. Yani tam rahat bir yazı bile yazamıyorsun. Yani ilk deneyimlerim kötü oldu. Yani anlayacağın bayağı bir zorluk çektim ilk geldiğim anda.
Çocukluk zor oldu. İstanbul'a geldiniz değil mi ailece?
Direkt İstanbul'a geldik.
Anne babada böyle bir şey var mıydı böyle hani buraya mesela onlar döndü ne iş yaptılar? Yatırımları falan var mıydı?
Yatırım yoktu. İkisi de emekli oldu. Annem 35 yaşında emekli oldu. Babam da 42 yaşında emekli oldular.
Almanya'dan.
Yok, Türkiye'den emekli.
Nasıl oluyor abi?
Ödemesini yaptılar. Bilmiyorum, ödemesini yapıyorlar.
Allah Allah.
Normal Türkiye emeklisi oldular.
Çalışmadılar bir daha.
Bir kazık da oradan yedik. İşte anlatayım size kazığı anlatayım. Çok büyük bir kazık. Zaten onu benim bizim gibi yaşayanlar olmuştu. Süper emeklilik diye bir şey çıktı. Bizimkiler hemen atladılar. İkisi birden atladı. Ben dedim ki yani 14 yaşındayım. Benim zaten ilk torpille bir Türkiye'den bir şeyi öğrenmiş oldum. Dedim bunlar dedim bunu dedim iptal etmesinler. Hatta benim kuru yemişçi bir arkadaşım vardı. Konudan konuya atlıyorum. Dedi ki o ikisi birden süper emekli olacaklarına birisi dedi taksi plakası alsaydılar paraya. O zamanlar ki taksi plakaları şey uygun. Ben de geldim dedim ki 14 yaşında bir çocuk, 14-15 yaşında. Dedim ki onu alacağız, biriniz taksi plakası alın. Keşke beni dinleselerdi, dinlemediler. İkisi birden süper emekli oldu. Aradan bir sene geçmedi. Süper emekliliği kaldırdılar. O zamanki Özal hükümeti. Hani normalde annemin babası yani dedem dedi ki yani güvenmeyin dediler.
Para gitti mi?
Yani paranızı böyle bir şey yatırmayın diye söylemişti. Ama bunlar güvendiler. Yani hükümet böyle bir şey yapıyorsa geri adım atmaz herhalde. Yaptığı şeyden niye vazgeçsin?
Yani.
Yani anlayacağınız süper emekli kazıyla belli bir süre içinde zaten maaşları normal emekli parasına döndü. İlk 1-2 sene içinde. Bir sene.
Yani yatırdıkları paraya yazık oldu.
Yazıkları para uçtu gitti. Yani bayağı bir büyük bir...
Sonra sizinkiler burada çalışmak zorunda kaldı mı tekrar?
Yok, çalışmadılar yani tabii biraz geçindik, şöyle geçindik, şey avantajı kira ödemediğimiz için rahat şekilde yürüdü yani ilerledi.
Geçinebildiler yani. Anladım.
Ama
Sen vatandaş mısın Almanya'da yoksa?
maalesef yani normal şu an Türkiye vatandaşı gibi vize almam gerekiyor Almanya'ya gitmek için.
Anladım.
Benim
Aslında senin Almanya ile ilgili tek bağlantın orada Realschule'yi okumuş olman ve Almanca'nın senin ana dilin olması.
evet aynen öyle ama benimle aynı zamanda dönenlerin Almancaları çoğunun gitti veyahut da benim şöyle bir şey vardı, ben Almancayı unutacağım diye çok bir korku yaşıyordum.
Evet, nasıl oldu o?
Hep sürekli Almancayı unutursam ben ne yaparım? Ne yaptım derseniz o zamanlar video kasetleri vardı. Çektiğim Almanca dublajlı Amerikan filmleri, Almanca programlar vardı. Ben bunları sürekli izledim ve kendi kendime konuşmaya başladım. Almanca konuşuyorum. Birisi varmış gibi yanımda kendi kendime konuşuyordum.
Vay, süper.
Yani sırf Almancayı unutmayayım diye.
Sen hala her şeyi Almanca izliyorsun değil mi? Konuşmuştuk bir.
Evet, Almanca tabii ya, şey yapıyor, hani, hatta bazı şeyleri Almanca düşünüyorum. Netflix filmlerini ben Almanca dublajlı izliyorum. Yani İngilizce veyahut da Türkçe gördüğüm zaman seyretmiyorum. Almanca seyrediyorum ki yani belki diyorum o arada bir tane unuttuğum bir kelime vardır. O kelime hala devam etsin. Şu an Almanca, Alman bir firmasında Almanca olan Almanya bağlantılı bir firmada Almanca olarak çalışıyorum. Yani
Ve Almanya'da konuştuğun Almanlar seni Alman zannediyor gibi.
Alman zannediyor çünkü Almancam aynı bir Alman gibi.
Tabii. Ama abi zaten yani dilin 14 yaşına kadar öğrenildiği gerçeği var ve sen de o süreçte orada.
Ama benim dönemlerin Almancaları ya kırık ya da unuttu.
Anladım. Anladım.
Ben ama unutmamak için çok büyük çaba sarf ettim. Yani şu an Almanca o bileziğin kolumda, elimde olduğunu, ne kadar avantajlı bir şey olduğunu son 5 yıl önce fark ettim. Çünkü daha önce ben turizmde çalıştım. Yani otel yöneticiliği yaptım. Daha öncesinde resepsiyonistlik yaptım. Ondan sonra ön büro müdürlüğü, satış müdürlüğü.
Burada ne okudun sen sonra?
İşte onu tam anlatamadım. Benim şöyle bir avantajım oldu. Geldim 84 kişilik bir sınıftaydım ve rahat bir 10 kişi Almanya'dan gelme var. Aynı benim şeylerim, şartlarımda. Onlar ortaokuldayım. Daha sonradan bir gün rüyamda otelde çalıştığımı gördüm. Rüyamda bir rüya gördüm. Sabaha doğru. Allah Allah, ben otelde çalışıyorum. Otelde çalışıyorum. Dedim ki bu otelcilik diye bir şey var. Nasıl ben aslında bu işi yapabilirim dedim. Yani 15 yaşındaydım. Ondan sonra bir gün çıktım Mecidiyeköy'e. Babama dedim ki gel Mecidiyeköy'e gidelim. Gittim orada karakola, duydum Etiler tarafında bir yer varmış. Hiçbir yerde bilmiyorum fazla. Gittim karakoldan bir polis memuru vardı kapının önünde. Mecidiyeköy polis karakolunda. Dedim ki bir turizm otelcilik okulu varmış. Nerede olduğunu biliyor musunuz? Ondan sonra gittim okula. Oranda şeyle aldığını öğrendim. Sınavla, mülakatla alıyormuş. Gittim şartları öğrendim ve sınavda bir ay sonraymış. Her neyse gittim mülakat sınavına girdim. Aşağı yukarı 1000 küsür kişi sınava girdi. 140 kişi giriyormuş. 140 kişi alacaklardı. O 140 kişinin içine girmeyi başardım. Turizm otelcilik Etiler. O zamanlar mülakatla alıyordu. Daha sonra şeye tabi oldu.
Şey de oradan mezun Cem Yılmaz galiba.
Mesela Cem Yılmaz benim bir alt sınıftaydı.
Tanıyor.
Sınıfını da biliyorum. A sınıfındaydı.
Aa.
A sınıfta yan sınıftaydı. O zamanlar da espritüeldi. Yine şakalar yapıyordu ama böyle ünlü olacağını bilmiyorduk.
Bak sen onunla aynı okuldan mezunsun ve memleketiniz de aynı.
Aynı okulda. Memleket de aynı. Gürünlü o da. Sivas Gürünlü.
Gürün, aynen bak sen Gürün deyince aklıma o gelmişti.
Evet. O da bizim bir alt sınıftaydı. O zaman da şaka, yine kısa boylu falan şöyle şen şakrak hareketli biriydi.
O Boğaziçi mezunuyum diyor. Sonra mı bu?
Daha sonradan Boğaziçi'ne geçti o.
Anladım.
Boğaziçi otelcilik okudu bildiğim kadarıyla.
Anladım.
Boğaziçi otelciliğe çünkü bir katsayı vardı. Bir avantajım vardı.
Anladım. Peki abi o kader çizgisi değişti mi? Yani kazık yiyerek başladın ya. Öyle devam ettiğini mi düşünüyorsun? Hani buraya geldiğine böyle pişman olduğun çok nokta hatırlıyor musun geriye dönüp baktığında?
Ya ama onu zamanla onu kaybediyorsun.
Yoksa okeyim.
Yani buradaki şartlara biraz daha uyanık olman gerektiğini öğreniyorsun. Hani şartların farklı olduğunu görüyorsun. Almanya'dayken izlediğimiz Türk filmleri gibi olmadığını görüyorsun. Daha çok uyanık olman gerektiğini. Ben ilk zamanlar saat sormaya çekinen bir insandım. Daha sonradan yani hiçbir şeye <laughs> çekinmeden daha uyum sağlamaya çalışıyorsun.
Evlendin mi abi?
Evlendim.
Buradan biriyle evlendin.
Tabii Türkiye'den birine evlendim.
Çocuk da oldu.
2 tane çocuğum var.
Şey düşünüyor musun bazen ya Almanya'da olsa işte çocuk parası var ya da işte eğitimleri bedava olacak, işte ücretsiz eğitim falan.
Allah bağışlasın.
Çocuklar olduktan sonra bir...
Eğitimle ilgili şeylerin tabii kaygılarım oldu. Şöyle bir şansım oldu. Çengelköy'de oturduğum için büyük oğlum Çengelköy Ortaokulu'nda, lise, ilkokulunda okudu. Devlet okulu. Çoğu özel okuldan bile daha iyi olduğuna inanıyorum.
Hı.
Eğitim olarak da daha iyi. Zaten bana sorarsanız özel okullardan 10-15, 10 tanenin üzerine çıkmaz. Yani 10 tanenin üzerine. Öbürlerinin hepsi bence devlet okulundan daha geri planda.
Hı.
Bana sorarsanız eğitim olarak.
Yani o konuda şanslısınız.
Şanslı, okul olarak şanslı. Şimdi şu an zaten Fen Lisesi'ni kazandı oğlum, büyük oğlum. Küçük oğlum da şimdi şu an ilkokulda. Yani o yönden şanslıyım. Ama eğitim olarak da tabii Avrupa şartlarını yakalamamız Yani zor.
Anne baba nasıl hissetti kendini? Ne hatırlıyorsun? Hayattalar mı?
Hayattalar. Evet.
Konuşuyorsunuzdur.
Evet.
Ya dönmeyeydik mi yoksa iyi ki gelmişiz mi? Hangi kafadalar?
Pişmanlık çok oldu. Bayağı büyük. Onlarda da pişmanlık oldu. Hatta babam ilk zamanlarda hep söyledi yani ben istemiyordum. Bak geldik, bak geldik. Yani çünkü son bir güzel, rahat yer, çok rahat yer.
Bir de Delmenhorst yani dünyanın en rahat yeridir ya.
Böyle şöyle diyeyim ben size. En iyi kapalı havuzlardan birine sahiptik. Ondan sonra istediğin yere rahat ulaşabiliyordun.
Küçük bir yer zaten.
Küçük bir yerde ama imkanlar sonsuzdu.
Alman.
Alman judo hocam vardı. Judo hocam ben Türkiye'ye gelirken hiç o sert kalıplı adam resmen ağladı. Yani ben onu hiç unutmayacağım.
Hmm.
Ağladı. Keşke gitmeseydim. Ben dedi burada senin kalmana yardımcı olurum diye söyledi.
Hı hı.
Çünkü ben çok da başarılıydım.
Ya sen birkaç sene daha kalsan kendi kararlarını verebilecek duruma gelecekmişsin.
Tabii, tabii, tabii. Yani büyük ihtimalle judoda devam etseydim ben Almanya şampiyonu, Avrupa şampiyonu bile olabilirdim.
Sen de öyle bir şey var. Böyle bir uzak doğu sporları yapacak bir tip var. <laughs>
Yani judoda çok da başarılıyım. Hatta son birkaç yılımı, 2-3 yılımı da şöyle diyebilirim. Mağlubiyetsiz bıraktım. Yani mağlup olmadan o sporu bıraktım.
Peki abi Almanya'da en çok nesini özlüyorsun? Desem ne gelir aklına? İlk.
Stres olma, o rahatlık, yani belli bir düzenin olması. Yani Türkiye'de herhangi bir düzen yok. Kalabalık bir şehir ve insanlar daha sıcakkanlı, daha sempatik. Yani tam tersini düşünüyor. Türkiye çok sıcakkanlı düşünüyor ama ben öyle düşünmüyorum. Yani bir trafiğe çıktığında onu zaten en iyi anlıyorsun.
30 saniye sonra dayak yiyebileceğim bir sıcaklık.
Her an, yani her şey başına gelebilir. Çok dikkatli olmak zorundasın. Yani evden markete bir şey almak için çık, gidip gelene kadar başına bir şey gelme ihtimali var. Veyahut da çocuğunu antrenmana götürdün. Dönüşte trafikte bir şey başına gelme ihtimali her an var.
Bu güvercin ürkekliğiyle yaşamak insanı yoruyor değil mi farkında olmadan?
Yoruyor tabii, yıpratıcı bir şehir. Evet, İstanbul.
Ben mesela yaşıyorum yani. Ben şimdi Berlin'deyim işte. Buraya geldiğimde takılıyorum. <laughs> Ayağım takılıyor, bir şey oluyor. Alışmışım orada dümdüz yürü. Yani anlıyorum seni.
Evet. Evet. Yani
Bir de sen de anladım, sen Almanya'yı seviyorsun. O ruhu seviyorsun abi.
ben seviyorum. Ben şöyle diyeyim, turizmde bulunduğum şöyle avantajlarını da yaşadım turizmde çalışmanın, yani otelci olmanın. İş yerlerimiz her sene Mart ayının başında İTB fuarı vardı. ITB fuarı. ITB fuarına Almanya'ya gönderiyordu.
Berlin'de.
5 gün kalıyorduk. 4 gün 5 gün. Ben hatta mümkün olduğu kadar uzak uzun tutmaya çalışıyordum. Yani normalde bazı 3 günde durayım, cumartesi döneyim, çarşamba başlardı, pazar günü biterdi. Çoğu cumartesiden dönerdi. Ben pazar günü dönüyordum. Gelişimi de bir gün öncesinden geliyordum. Ah Niko Ah var Berlin'de.
Tabii. Yunan tavernası.
Ah Niko Ah. Yunan taverna, Ah Niko Ah. Oraya ilk akşamı giderdik. En büyük benim keyfim oydu. Ah Niko Ah'ta ikramlar, uzoları vardır.
Uzo. <laughs>
Hep arada bir şey yapar, getirir.
Aynen. İnşallah gelirsem birlikte gideriz.
Çok yani aynen şu an en büyük özlediklerim şey biri Ah Niko Ah'tır.
Ben de çok severim orayı da o yüzden.
Çok severim. Çok sıcaklık, inan lezzet yok aslında. Etlerde hiçbir lezzet yok.
Evet yani öyle işte.
Etlerin hiçbir lezzeti. O arada aperatifleri lezzetlidir. Etlerinde bir lezzet yok. Ama dediğim gibi yani İTB fuarına geldiğimde herkes ben geleceğim gün üzüntüyle gelirdim. Almanya'ya tekrar ne zaman döneceğim? Bir sene sonra döneceğim. Yani hep o bir özlem var. Yani hala içinde özlem var. Ama şöyle diyeyim. Bir günlüğüne doğduğum büyüdüğüm şehre gittim. Gördüm. Yani dedim ki bir yine göreyim.
Sadece bir defa mı?
Bir defa geldiğimden bu yana bir günlüğüne gittim.
Aa, ilginç.
Bir gün kaldım. Pazar günü geldim. Pardon, salı, 1,5 gün, 2 gün gideyim. Salı günü geri döndüm. Çünkü iş yerinden dediler hemen geri döneceksin. Fazla dur. Aslında ben bir hafta kalmak isterdim. Ama çocukluğumdaki gibi görmedim. Yani tabii belki çocuk gözüyle daha farklıydı o zaman her şey.
Daha mı kötü geldi artık?
Biraz fazla sakin geldi. Herhalde harekete alışmışım. Buradaki yoğuna Yani çok fazla sakin geldi.
Aa, tabii tabii tabii.
McDonald's'a gittim.
Ya ben
Sanki loş bir bar gibi geldi bana. İnsan yok içeride. Kapıyı biz açtık.
Moda'da büyüdüm. Berlin'den ilk döndüğümde birkaç sene sonra gittim. Dedim ki burası bu kadar küçük müymüş? Bu sokaklar bu kadar dar mıymış? Yani çocukluk başka algılanıyor galiba.
Çocuk herhalde çocukken o benim yani 14 yaşına kadar yaşayacağın ne kadar ki 14 çarpı kaç yaşadım ben şu an. Ama o 14 yaşına kadar yaşadıklarım sanki 14'ten sonra yaşadıklarım sanki eşmiş gibi. Yani çocukken yaşadıktan daha uzun sürüyor sanki.
Türkiye'nin en çok nesini seviyorsun?
Türkiye'nin en çok neyini seviyorum? Biraz düşünmem gerekecek. <laughs> Yani belki gece yaşamcı ama gece yaşamında da fazla bir şey yok aslında. Özlenecek bir şey yok. Yani bence 11 ay Almanya'da kalıp bir ay Türkiye'de dolu dolu yaşamak daha güzelmiş sanki.
Sonra yorulup tekrar geri dönüyorsun. Orada dinleniyorsun.
Yorup geri dönüyorsun, evet.
Son olarak yani genel anlamda soruyorum. Herkes gitmek istiyorken senin dönmüş olman, yani tamam üzerinden zaman geçmiş ama olsun, sen oranın insanısın.
Evet.
Orada büyümüşsün yani.
O şey yani doğduğum büyüdüm.
Pişman oluyor musun? Hayıflanıyor musun? Yoksa kader budur, devam mı diyorsun?
Pişman oluyorum.
Oluyorsun.
Pişman oluyorum. Yani ben büyük özlem duydum. Yani ilk geldiğim zaman o anda dediğim gibi ilk uçaktan indiğim anda onu hissettim. Ayağımı bastığım anda ben nereye geldim? Ve ilk uyandığım birkaç gün, yani belki de bir ay iki ay sürdü bu. Kendimi hep Almanya'da hissettim. Yani uyandığımda baktım İstanbul'dayım, Türkiye'deyim.
Yıldız Çağrı Merkezi tersine göç hikayelerini sundu.